Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta oynuyoruz. Aslında Minecraft'ın devam etmesi gerekiyordu serisi. Ama maalesef o seri gitti. Yorum. Şaka şaka. İsmi ne olsun haritamızın? Dünya. Dünya yaptım. Zorluk normal. Zorluk falan yapmıyorum. Ya bu kadar. Evet. Ha bir de arkadaşlar bu arada ben şuradan sadece hiçbir şey yapmıyorum. Bak hiçbir şey ayarlamıyorum. Sadece sadece şunu yapıyorum ve bu kadar. Başlıyorum çünkü çünkü öyle yapmayınca da zor oluyor. İsterseniz ama ne öyle de yapmadan bir seriyi yapabilirim. Hadi. Evet. Hatırla, hala betadayım ama ha. O harita gitti ama hala betadayım. Beta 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 beta. Beta beta. Çıktı. Evet, neredeyiz? Çok güzel bir yerdeyiz. Oo! <laughs> Lava düşüyordum demire bakayım derken. Evet, hemen kırmaya başlayalım. Kır kır kır. Hemen şuradan iki üç tane taş toplayıp demiri almam gerekiyor. O demir çünkü bana lazım. Tamam. Evet. Ya o ses ne arkadaki, tövbe tövbe. Açtık. Hemen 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 hemen. Direkt ver şunu. Ha, şunu kıralım. Bak bak yemez. CikoTV yemez böyle numaraları. Lan taş yandı. CikoTV yemez. Üstüne çıkıp kırsaydım demek ki yanacakmışım. Ya hadi sadece üç tanecik demir almaya çalışıyoruz. Ver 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 o demiri bana ver bana. üç tanecik taş sadece. Hay senin ben taşlığına. Neyse bunu kırabilirim ama. Hopam. Lan. Taş yanmış. Evet hemen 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 direkt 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 lan gibi lan. Evet alacağım ama ilk önce bakıyorum altı. Altı boş. Altı boş. Altının boş olması önemli. Altı neden boş? Elmas çıksaydı be. Direkt elmas alırdık. Bak çok zor bir şekilde. Heh. Koyduk. Şimdi bunu böyle alabilirim. Yes. Direkt. Direkt birinci devirimi aldım.
Hemen gidiyoruz buradan. Aldım. Hemen hızlıca. Hızlı hızlı hızlı. Direkt madene inmek istiyorum ben aslında bugün. Bu bölüm direkt madene inmek istiyorum. Çünkü ilk bölüm daha. İlk bölümden ne yapalım? Madene falan inilir. Evet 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 evet. Hızlı hızlı hızlı. Güzel bir şeyler bulasıya kadar gidiyorum. Aha koyun. Lazım olur. Al. Al lan. Al. Elimden daha fazla vuruyor bu. Aldım. Ne oldu? Allah. Evet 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 evet. evet. Aha burada çok da güzel bir maden varmış. Ah nerede? Ah. Hmm, Buradan çıkmamıza geçelim. Başarım açtım. Yes. Ama Allah! Suda patla. Taktiği gördünüz mü? Suda patlattım. Ama aman, buradaki demirleri topluyorum hemen. Millet ne bileyim üçüncü dördüncü bölümde demir topluyor. Ya siz kapat. Direkt demir toplayacağım. Direkt. Direkt. Direkt toplayacağım şu demirleri. Kömür mömür yok. Oo bir tane daha demir. Demir daha önemli şimdi ilk demirden. Bak şurada zombi var. Aha geliyor. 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 Kaçalım bence. Şu anda kaçmamız gerekiyor. Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor. Kaçıyorum. Hadi ben kaçıyorum size, bay bay zombiler. Burada mı? Sadece burada mı gidiyor ya? Çıktım. Çıktım. Şimdi tam taşla toplamam gerekiyordu benim. Ay. Taşla. Ay. Ay. Tamam. Çıktım. Madenle yapıyoruz. Aslında maden falan yapmıyoruz. Şu anlık bir barınacak yer burasını yapmayı düşünüyorum. O yüzden küçük bir delik açtım. Küçük bir delik ama çok küçük bir delik. Tamamdır.
Taş alet edevatlar mı yapsam? İlk önce yok yok. İlk önce bunları nerede kırdım? Buradayız, koyalım. Şöyle demirlerimizi pişirelim. Ben de o sırada daha fazla odun toplayayım. Lan sen beni ya. Allah'ım çıkamaz. Çıkamazsın ki asla buraya. Ha ha ha. Çıksana hadi hadi. Çıkamazsın. Çıkamaz zaten, tamam. Ay, az canım kaldı ya. Hadi pişsin şu demirler. Üç tane demir yeter sana. Şimdilik üç tane demir bize yeter. Hmm, koyun eti pişirelim. Ne yapalım? Başka bir şey yapamam. Evet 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 evet. Evet arkadaşlar, şu anda pişti. Hızlıca yiyeceğim. Açım aç aç. Ya öyle, öyle açlık değil ya bu. Oyundaki açlık. <gasps> Koyun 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 kes kes. Ölsene lan. Yavrusu da varmış koyun. Ya. İşte bu. Sen büyü, seni de keseceğim. Sen büyü. Sen büyü sen. Sen sen. Senin gibi koyun seni. Daha olacaklardan habersiz. Allah Allah'ım. Var benim, bu koyunu keseceğim. Gir bakayım sen bir şuraya. Bir gir. Oraya gir yavrum. Sen orada bekle. Bir tane daha koyun. O, o koyunu kesmeye gerek kalmadı. Evet. Hay Allah'ım ya. Evet. Artık üç tane şeyimiz oldu. Şurası. Şeyim yata yerim bitmiş ya. Bir tane. Sadece bir tane pişirebiliyorum. Azıcık, azıcık daha odun toplayayım. Evet. Bu arada serinin devamını istiyorsanız istemeyin lütfen. <laughs> Şaka şaka. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu kapatmadan bunu söylüyorum. Kırdım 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 kırdım. Ha.
Evet şöyle alalım bütün odunlarımı. Alalım. Ha tamam. yirmi sekiz tane yeter sanırım. Biz de şu madenimi geliştireyim ya. Taşıyacağım. Tamam. Demek ki bu kadar çok taşıyabiliyorum. Daha alalım dedik. Ya bütün her şeyin içinden geçti ya. Of, kapattım. Kıralım. Bunu da kıralım bir şekilde. Kazmayla kıracağım ama bot demeyin bana, biliyorum Minecraft. Hmm, evet. Şunlar nerede eşyalarım? Burada eşyalarım. Bunları ben buraya koyacağım. Hemen bir tane yatak yapalım. Gece oluyor. Aslında birkaç tane çiçek toplayıp öyle mi yatak yapsam ya? Vallahi içimden geldi, öyle yatak yapmak istiyorum. Çiçek. Birazcık da elma toplayalım. Oh, güzel geldi elma. Ne? Bir yatak yapalım. Boş ver. Yatağımız artık şey olsun. Yatıp uyuyalım da. Heh, yatalım. Uyu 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 uyu. Heh. Gelişimizi yaptık. Maden falan oldu. Bence bu bölümlük bu kadar yeter diyorum ben. Ama maymun ya. Hemen bir kapı yapalım. Ondan sonra bir tane de şuraya kapı. Kapı nerede lan? Aha. Sandığımızı buraya koyacağım. Aslında gizli, gizli sandık yeri yapalım mı? Yok. Sandığımızı. İçeriye de bütün eşyalarımızı koyalım. Tamam. Evet, bence bu, bu bölümlük gayet de güzel şeylere imza atabildik. O zaman lan oğlum. Neyse, siz de abone olup like atın. Ben ben Evet. Bence bu bölüm civarı yeter. Daha fazla unutmayın. Herkese bay bay, seviliyorsunuz.